Arkadaşlar iyi misiniz?
Pazarın yanında.
Şu anda Alanyurt bölgemizde Salı Pazarımızın hemen yan tarafında oluşturduğumuz sıfır atık noktası önünde bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Tabii öncesinde enerji haftası içerisinde olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Biz de bu vesileyle yeni sıfır atık noktaları basın açıklamamızı bu hafta vesilesiyle bugün duyuruyoruz. Aslında bugün birbirine bağlantılı 3 konuya ilişkin bilgi vermek istiyoruz sizlere. Birisi enerji tasarruf haftası, diğeri bu hafta üzerinde düzenlediğimiz atık toplama yarışması, bir de yine şehrimize kazandırmış olduğumuz ilave iki yeni sıfır atık noktasının duyurusunu yapmış olacağız. Tabii enerji tasarrufu ile ilgili malumunuz yaşadığımız dünyanın ve çevrenin bizlere sağladığı kaynaklar da tükenebilir kaynaklar. Bunların korunması ve muhafazası ve katkı sunulması anlamında enerji tasarrufunu önemsiyoruz. Bu kaynaklar tahrip edildiğinde de geri dönüşü olmayan sonuçlarla karşılaşacağımızı biliyoruz. Bu nedenle de kaynakları sınırlı olan enerjiyi israf etmeden gerektiği kadar verimli kullanılması ve bu tutumluluk bilincinin de toplumda yaygınlaşması adına enerji tasarrufu haftası kutlanmakta. Bizler de bu sürece katkı sağlıyoruz. Bugün de enerji tasarrufu haftasına özel iki uygulama ve etkinlik ile dikkat çekmek istiyoruz. Elektronik atık toplama yarışması ve yine iki tane de ifade ettiğimiz gibi sıfır atık noktasını hizmete açıyoruz. Bunlardan bir tanesi de biliyorsunuz Fatih Camii'nin ön tarafında ilkini gerçekleştirmiştik. Burada elektrikli elektronik atık toplama yarışması gerçekleştireceğiz. Bunların detaylarını arkadaşlarımız yine duyuracaklar. Burada özellikle geçmiş yıllarda da atık kağıt, atık yağ, pil, elektrik ve elektronik eşya gibi farklı atık türlerinde benzer çalışmalar gerçekleştirmiştik. Bugün de yine özellikle elektronik atık toplama yarışmasını başlatmış oluyoruz bu vesileyle. Başvuru tarihleri de 7-15 Ocak tarihleri arasında gerçekleşiyor olacak. Burada tabii teşvik etmek adına da birinciye, ikinciye ve üçüncüye ödüllendirmeler gerçekleştirecek. Bunları inşallah yine kamuoyunu bilgilendirmek adına detaylarını sunacağız. Tabii sıfır atık iki yeni nokta oluşturduğumuzu ifade etmiştik. Bir tanesi arkamızda bulunan hemen Alanyurt Salı Pazarı'nın alanının içerisinde yer alıyor. Burada vatandaşlarımız geldiğinde görecekler. Tabii sıfır atık noktası nedir? Bu noktalarda farklı yol ve yöntemlerle bizler sıfır atık uygulamasını tüm şehre yaymayı, ulaşılabilir olmayı ve etkili yöntemlerle de vatandaşı teşvik etmeyi amaçlıyoruz. Emre hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Hadi bakalım.